Ya bugün anneme çiçek mi alsam ya? Neyse. Zaten bugün çok güzel bir gün. Annem hiç bilmiyor. Annem evde kalsın bence ya. Hemen babamla alırız. Zaten annem bugün doğum günü. Yine de gül alırım hediye olarak. Ay Çınar'ın gene Mert'in yine üstü çıkmış ya, çıkmış. Neyse. Hadi uyanın. Günaydın. Günaydın ablacığım. Günaydın. Sakın anneme söylemeyin bir şeyler. Bugün annemin doğum günü. Evet, unutmadım. Ben de unutmadım tabii ki de. Hadi üstünüzü değiştirelim. Ya da kahvaltıdan sonra değiştirelim. Yok ya. Hadi. Geri. Babam da uyansın. Anneme söylemeyelim, tamam mı? Tamam, tamam abla. Tamam. Baba hadi uyan. Uyandım kızım. Günaydın. Anne bugün özel bir gün değil mi? Yok kızım, ne özeli. Ay anne bugün özel bir gün değil mi? Yo. Bugün özel bir gün hiç değil. Neyse. Söylemeyin anneme, tamam mı? Tamam. Balkonda mı yiyelim ablacı, ablalarım? Evet. <clears throat> Aa, camları kapattın. Al bakalım şöyle. Of, tabaklar yine birbirine girmiş. Aman. Aa, soğuk bir kahve varmış burada. Çaydanlıklar falan varmış ya burada. Burada bardak var. Aa. Dolabı kırmış burası. Şurayı açmam lazım. Burada kaç tane bir tabak var yani? Aa. 1, 2, 3, 4, 5. Heh. Tamam. Ay bir tane daha var ya. Neyse. Bir tane daha hemen bardak alayım. Şöyle. Bir tane daha. Tamam. Kardeşlerim tabağınıza ne koyayım? Ben böyle çubuklu şeyleri istiyorum. Çubuklu çok güzel. Ama her gün onlar yiyorsun. Sana bir çukur mu? Olur. Bana bir de meyve suyu yap abla. Bana da yap. Tamam ablalarım, yapacağım ben. Şöyle çilek alayım bari.
Tamam. Şimdi hemen kettle'ımızdan. Anne tabağı. Kızım ben kendime bir şeyler koyayım. Al hayatım. Al. Bitiyor resmen. Neyse. Hemen yaparım ablalarım. Ablalarımcım. Hemen bir tanecik yapayım. <laughs> Aa, kardeşim bu çok pişti ya. Üzerine bari bir su. Ay karışık oldu neyse. Hoş olmaz. Ben bunu idare edeyim. Ya tabağımı ver. Allah Allah. Bu ne, sen çok sinirlendim. Neden tabağımı alıyorsun? Özür dileyim. Ne oluyor orada ablalarım? Benim tabağımı alıyor ya. Af. Tamam artık, yeter artık ya. Susun. Neyse ben de diğer kızlarımı yapayım. Dur. Su atlamamız lazım. Şöyle. Ay, bu su oldu ya. Bir tane daha şöyle koyayım. Şöyle su yapayım. Karıştı işte. Bu harika bir şey. Ay su olmuş bu ya. Neyse ben bir tane daha almak zorundayım ya. Neyse ablacığım. Hızlıca yapalım şu işi. Hı. Sen bunu içiyorsun. Ama aç bakalım. Ben sana da bir tane daha yapayım. Ablarım. Ne bu, kendime yapacağım ben bunu. Ay uçtu. <laughs> Hani tabağını koyacaksın canım? Ben sandviç. Tamam al bakalım. Hepimiz aynı yiyeceği bence yiyelim. Bence de. Senden birazcık yana çıkayım. Tamam. O zaman ben de tabağımı sandviç koyayım. Annemler de kendisi yapar, ne yapalım yani. Neyse diyeyim bakalım. Neyse ben bir tane daha yapacağım. Bu sefer kahve yapacağım. Şundan içerim hayatım. 2 dilon su. Yine bir şey yani.
Hemen bardaklarımızı alalım. Al. Şöyle koyalım. <laughs> Hadi gelin biz de yiyeyim. Güzelmiş bu ya. Kardeşim tabağı şeye bırakabilirsiniz. Ben yediğim için. Şuraya koyabilirsiniz, tamam mı? Hadi Ela sen de. Neyse. Şuraya koyalım. Hadi gelin. Hadi anne ve baba yiyin artık şunları. Şöyle koyayım. Kızım neyse şunları da koyayım ya. Anne sen bu arada evde kalıyorsun. Biz bir şey alacağız. Tamam kızım, sorun değil. Ay içemedim ya. Hı. Neyse ya, ben biraz daha alacağım. Bugün de günü unuttum. Aa, unuttum. Şöyle bir tane telefonumu alayım. Anne biz bir yere falan gitmiyoruz. Tamam canım. Koş kardeşlerim, koş. Yavaş gelin, yavaş. Yavaş gelin kardeşlerim, yavaş. Tamam, tamam abla. Hiç ölelim ama. Tamam, hadi giyinim artık. Giydim. Ben bunu giydim. Sen ne giyeceksin? Ben de bunu giyeyim. Dur, ben bir şey giymem lazım. Şunu giyeyim. Neyse. Sessiz olalım kardeşim. Annem daha fazla uyanmasın. Baba kredi kartın olsun mu? Ay, neredeydi o şey? Allah'ım yarabbim. Barış şeyi. Neyse. Kaçıyorum. Ben telefonumu alıyorum. Çıkmasın. Sen tutar mısın? Tamam. Bence ben çantama koyayım şunu. Şöyle çekelim. Ay. Tamam. Bir babamıza olsun. Tamam gel bakalım. Gidelim artık. Bence de gidelim. Parayı almadık ama bir şey olmaz. Takip açalım.
Annem hiç fark etmeyecek doğum günü olduğunu. Yani doğum günü. Zaten de annem burada ses çıkabilirsiniz kardeşim. Hadi gelin gidelim. Gidelim bakalım. Şöyle gidelim. Kardeşim dikkat edin. AVM'den gül alacağız ona. Çünkü bugün doğum günü annem. Unutmayın, tamam mı? Tamam abla. Neyse kontrol edelim ben. Evet. Bu ne be, ne yapıyorsunuz buradan? Ne yapacak diyorsunuz? Evet, çektim biz buradan, ne yapacağız? Bilmiyorum, git. La la. Bir aşağı. Ben biraz öğretmenim. Geldik. Burası mı? Evet kızım. Şuradan alalım. Buradan bir para çekeyim ben. İn bakalım. Şöyle bir para çekelim. Aa, kardeşim size seçin bakalım. Şuradan bir para alayım. Neyse ben bunu çekeyim. Evet. Hangisini alacaksın? Durun bakayım. Neyse ya. Bunu alalım mı? Biz bunu alıyoruz. Tamam. Gidebiliyorsunuz. Aa, çok güzel, bunu alalım. Bu en, hatta o yeni geldi. Benim buradan parası. Kardeşim bunu ne yapalım yani? Bunu ne yapıyoruz? Tık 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 tık. Ve bunu bir poşete koyuyoruz. Şöyle. Gel bakalım. Hadi gidelim eve. Sıkıldıysanız oynayın şurada birazcık. Evet, oynayabilirsiniz orada. <laughs> Ben buraya çıktım. <laughs> Neyse ben de bu arada. Ama yapraklar çıktı içine. Şöyle. Telefonumu da alayım. Anne baba bugün çok güzel bir gün değil mi? Evet kızım. Olalım. Hı. Bak şimdi ben ne yapacağım. Hoppa. Çok güzel yaptım. Ben de buradan iniyorum. Aa, burada kulak var. Gelme buraya. Neden ki? O da çünkü bir kurbağa. Gelme sakın oraya. Gelme. Orada çünkü çok kötü bir kurbağa var. Ne? Bakmam lazım. Ama korkarsın. Aa, çok tatlı. Nedir? Evet. Görmemişim. Hadi ablalarım gidiyoruz. Tamam abla. Sen git bakalım kurbağacık. Gidiyoruz mu? Evet ablalarım. Gel bakalım. Abi gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidelim. Karşım hemen eski halime dönelim. Çünkü annem yine anlar bizim geldiğimizi. Çantamızı da eski yerine koyalım. Evet kardeşim, oyun oynamış gibi yapacağız. Tamam mı? Tamam abla. Hadi gelin gidelim. Hemen eski yerine gibi yapacağız. Sen hazırlan şurada. Kardeşim eski pijamalarınızı giyin çabuk. Tamam. Ben şunu giymiştim. E bunu giy ya. Ya, niye giymiştim ben? Şunu giymiştim. Elma numarası yapacağım ben. Salonda çizgi film izlemiş gibi yapacağım. Çok komik. Kardeşim hadi sen de değiştir tamam. Ben ne giymiştim bunu. Evet. Ben de çizgi film izleyeyim. <laughs> Çok komik ya. Uf, hadi kızım hadi hadi hadi. Ben de pijamamı hemen giyeyim. Neyse ben de Tuvaletim geldi be. Kapalı mı canım? Kapalı abla. Tamam. Ne çıkartmayayım. Neyse. Şunu geçtim. Tamam. <laughs> Çok komik ya. Ne oluyor kızım? Siz kaç saattir buradasınız? Bugün buradayız. Allah'ım yarabbim, hiçbir şey anlamadım. Neyse kızım. Anne sen mutfakta işler yap ya. Tamam. Neyse ya. Şöyle. Ay geçeyim. Durun şimdi geçiyorum. Hemen telefonumu şöyle çıkarıyorum. Şöyle atayım çöpe. Tamam. Şöyle video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi anneme geliyorum. Çıkayım. Kızım ne yapıyorsun? Anne kağıt çekiyor. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. Aa, teşekkür ederim kızım. Bugün doğum günüm olduğunu unutmuşum. Al bakalım, bu senin çiçeğin anne. Bana mı aldın? Evet, senin için. Bunu bir yere koymam lazım. Hayatım ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Bunu en üst kata koyacağım. Hemen. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu video gerçekten anneler günü oldu. Yani doğum günü oldu sayalım. Sayalım yani. O zaman arkadaşlar bu videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok çok öpüyoruz. Biz de öpüyoruz. Ben de öpüyorum. Ben de öpüyorum. Ben de öpüyorum. O zaman bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Sizi çok çok öpüyoruz. Kalp kalp.